Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, köy muhtarları, yöremin çalışkan insanları, Yerkesik Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin ortakları, hepiniz hoş geldiniz. Bu yaz gününde Büyükşehir Belediye Başkanımız, Tarımsal Daire Başkanlığımız bize bu hizmete imkanı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Efendim, kooperatifimiz bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş. Bölgenin en eski kooperatiflerinden. Şu anda yirmi altı mahalleyi hizmet alanı içerisine aldık. Tıbbi aromatik bitkiyle çalışan merkezde tek kooperatifiz. Üretime başladık. Standlarımı gezdiniz, teşekkür ederim. Ürün çeşitlerimiz gün geçtikçe en son dondurma, herhalde önümüzdeki haftada gazozla noktalamayı düşünüyoruz. Biz çok çalışkan insanlarız.
Üzere Muğla Tarım ve Orman İl Müdürümüz Sayın Barış Saylak'ı kürsüye davet ediyorum.
Belediye Başkanı, çok değerli Milas Belediye Başkanı Fevzi abi, saygıdeğer Hazirun, siyasi partilerin güzide temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, bölgemizin muhtarları ve üreten yürekleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Yok. Başka Muğla yok. Kimin sepetinde ne varsa onları hep birlikte bir tane sepette toparlayacağız. Muğla sadece bir turizm kenti değil, aynı zamanda çok zengin bir tarımsal üretim potansiyeline sahip. Bu, bu ne yazık ki fiyat yükseklikleri ve ürün yetersizliğinden dolayı insanların bu mevsimde köy sebzesinin, meyvesinin pazara çıktığı dönemde bunu yeterince bulamamasına sebebiyet veriyor. Bu da fiyat artışlarını gündeme getiriyor. E aklın yolu bir. Nedir o?
Tık. İnşallah çocuklarımız da toprakla her zaman haşır neşir olurlar, hiç ayrılmazlar. Dolayı son derece mutluluk duyuyorum. Bugün ne kadar zenginiz. Kadın, erkek, çocuk hep birlikte bir arada bu güzel köyümüzde lavanta hasat şenliği için buluştuk. Tabii ki bu birliktelikler bizi güçlendirir.
Ayrı, ayrılıktan, uzak durmaktan kimseye bir fayda gelmez. O yüzden biz göreve başladığımız andan itibaren bütün Muğla'da birleştirici bir rol oynamak için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Çok da çaba sarf etmemize aslında gerek de kalmadı. Zaten böyle bir şeye de ihtiyaç varmış gördüğüm kadarıyla. Yeter ki siz sevginizi gösterin, samimi olun. Zaten her şey çözülüyor. Burada kafamızın içinde ne ufak bir siyasi ayrım var, ne başka bir düşmanlığımız var birbirimize. Dostluktan, kardeşlikten başka, yoldaşlıktan başka hiçbir şey düşünmüyoruz. O yüzden herkesi kucaklamaya sonuna kadar hazırız. Hiç kimse kendini dışarıda hissetmesin.
Evet başkanım, çok güzel bir atmosfer ve mis kokulu, yani doğanın içinde ve Muğla'da ve Yerkesik'teyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün hasat şenliği için buradayız. Ee, burada yapılan çok önemli bir e, üretim var. Bu da lavanta üretimi, tıbbi aromatik üretimi. Bu üretimi başlatan öncelikle önceki dönem belediye başkanımız Osman Gürün başkanıma teşekkür ederim ve tabii ki ekibine. Daha önce e, sağ olsun Buket Başkan ve ekibi, aynı zamanda tabii ki kooperatiflerimiz burada çok önemli bir e, işe imza atmışlar. Şimdi biz de onun semeresini topluyoruz diyelim, hasadını yapmaya geldik. Ama bundan sonra bizim de görevimiz bu yapılan çalışmaların üzerine koyarak daha da geliştirmek olacaktır.
Peki başkanım, ben e, az önce röportajımızda şunu söylemiştim. E, siz de zaten birçok şekilde de açıklama yapıyorsunuz. Emit fuarlarında her zaman turizmde sadece deniz, kum, güneş olmadığını, bugün bu hasatımızla daha çok değerlendirmiş olduk mu? Yani Emit'te de lavantanın o koku vadisinin esintilerini görebilecek miyiz önümüzdeki süreçte?
Yani Muğla'nın bütün ürünlerini bizim aslında e, göstermemiz lazım. Çünkü Muğla'da çok büyük bir üretim potansiyeli var. Sadece doğa yok, sadece tarih yok. Aynı zamanda çok büyük bir üretim var. İşte zeytininden işte görüyorsunuz narenciyesine, e, hububatından kültür balıkçılığına, e, tıbbi aromatiklere, her türlü e, Muğla'da potansiyel var. Yeter ki biz bu potansiyeli doğru bir şekilde dünya ölçeğine çıkarabilelim. Zaten bizim Dünya Kenti Muğla vizyonumuz var biliyorsunuz. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Bu ne demek? Muğla'yı bütün yerel değerlerle beraber dünyada e, bilinir hale getirmek bizim amacımız. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Yoksa sadece deniz, kum, güneş değil. Deniz, kum, güneş her yerde var. İspanya'da da var bugün. Veya işte e, Karayipler'de de var. Ama bizim amacımız bu kadim toprakları, Mezopotamya'nın yanı başındaki Anadolu topraklarını ve burada binlerce yıldır oluşan medeniyeti bütün dünyaya yansıtabilmek ve kültürel bir alışverişle de bu işi e, turizme evirebilmek. E, sonra oradan edilecek geliri e, halkın faydasına kullanabilmek. Bunu sürdürelim. Bizim niyetimiz bu.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok
Sağ ol.
Başkanım, e, Bodrum'da e, mandalina gazozu, e,
sağ olun.
Evet.
mandalina lokumu çok önemli işler yapıldı.
Evet.
Bununla ilgili Muğla ürünlerinin e, satılacağı, tanıtılacağı ya da markalaştıracağı bir çalışma gerçekleşebilir mi? Bu konuda bir çalışma düşünüyor musunuz?
Var zaten çalışmamız. Geçen yüz gün e, lansmanında da ben bunu açıkladım. Muğla'nın ana arterleri üzerine, yani kentler arasındaki ana yollara e, dört adet ilk başta tarım market kuracağız. Ve bütün kooperatiflerimizden aldığımız ürünleri orada satışa sunacağız. Zaten biliyorsunuz bir turist bir yere geldiği zaman artık oranın yöresel e, ürünlerini arıyor. Yani yoksa aynılaşmak e, doğru bir şey değil. Herkes kendi farklılığını zenginlik olarak görecek ve oraya ortaya onu koyacak. Biz de bunu yapacağız. Dört ayrı yerde e, tarım marketleri kuruyoruz ama bunun sayısını arttırabiliriz her tarafa. Düşünsene, balımız var. Bu bal dünyada şu anda bal üretimi Türkiye'de e, çok üst düzey seviyede olduğu için dünyada biz şu anda neredeyse liderlik yapıyoruz bal üretiminde. Hele Muğla'mız bütün Türkiye'nin bal üretimini zaten yüzde altmışını yetmişini yapıyor. Değil mi? Yani bizim onu doğru yöntemlerle dünya pazarlarına da çıkarmamız lazım. Sadece bu bal örneğinde bu böyle ama onun gibi daha nelerimiz var? O yüzden biz önce bir kere kendi evimizi bir düzeltelim dediğiniz gibi. Kendi tarım marketlerimizi kuralım, satış alanlarımızı oluşturalım. Köylü pazarlarımızı, organik pazarlarımız dediğimiz pazarlarımızı tekrar e, hayata geçirelim. Daha ne söyleyeyim şimdi ben?
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.